Evet arkadaşlar, şu an
Konuş artık.
Bugün ne? Bugün aylardan ne?
Bugün aylardan
Pazar, pazar.
Şubat, Şubat, Şubat.
7 Şubat.
Şubat
Bana ne amına koyayım?
8'i bugün.
Denize.
Arkadaşlar denize giriyoruz şu an.
Yağmurlu havada tabii.
Yağmurlu havada. Şöyle göstereyim.
Ya ne anlatıyorsun be abla, gözünü seveyim be abi.
Allah
İstanbul Şile. Hayır. Adıma sıçtım.
Arkadaşlar videonun part 2'si şu an. <laughs> Şöyle göstereyim. Havada baya yağmurlu şu an. Yürüyoruz. Merdivenlerden aşağısı deniz arkadaşlar. Şöyle.
Bela sereme.
Şu an sahil tarafındayız.
Çave teraperin.
Denize gireceğiz.
Abi geldiler abi.
Aşkım çok pardon, ben düştüm balkondan. Zaten çok iyi.
Evet arkadaşlar, şu an denize çıktık ve gidiyoruz.
Dinamik gibi, mermi gibi.
Mermiyiz kardeş. Mermiyiz kardeş. Anlıyor musun? Anlıyor musun?